Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli canlar, Rabbimizin lütfuyla bir kez daha beraberiz. İbretli kıssalar, menkıbeler, sözler, nasihatler aktarmaya çalıştığımız bu sohbetlerin önce kendi nefsime, sonra da sizlere faydalı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin diyerek sohbetimize başlıyoruz. Adam arkadaşının yanında aldığı maaşını nerelere harcayacağını hesaplıyordu. Defterine not alırken bir yandan da mırıldanıyordu. 200 lira elektrik, 100 lira su, internet, doğalgaz vesaire vesaire derken anneme 50 lira, babama 50 lira deyince bunu duyan arkadaşı, senin annen baban geçen sene vefat etmemiş miydi deyince, evet onlar vefat ettiler kardeşim ama onların şu anda bana hayattakinden daha çok ihtiyaçları var. Ben maaşımı alır almaz hemen hesabımı yaparım ve düzenli olarak onlara da her ay bütçeme göre para ayırır, onlar adına sadaka olarak veririm dedi. Onların üzerimizdeki hakkı o kadar büyük ki vefat edince de bitmez. Bence sen de her ay bütçene göre onlar için sadaka parası ayır. Hele ki Allah rızası için yakın akraba ve de konu komşuyu koruyup kollayalım. Unuttuk birbirimizin ahvalini. Evet canlar, ölen kişinin anne baba olarak görevleri bitiyor ama evlatların görevi ölene kadar devam ediyor. Rabbim hepimizi hayırlı kul, hayırlı evlat zümresine nail eylesin. Unutmayalım can dostlar, bugün anne ve babamıza nasıl muamele edersek, evlatlarımız da bizlere aynı muamele ile yaklaşırlar. Ana babamızın amel defterini kapatmayalım. Az da olsa, ara sıra da olsa onlar adına hayır hasenat yapalım. Bu hayır hasenat bazen maddi olabilir. Sadaka vermek, aç doyurmak, ihtiyaç sahiplerini giydirmek gibi. Bazen de manevi olabilir. Okunan Kur'an-ı Kerim sevaplarını bağışlamak gibi, dualar etmek, kabir ziyaretlerinde bulunmak gibi, nafile namaz kılmak ya da hac, umre yapıp sevaplarını onlara bağışlamak gibi. Ne demişler? İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir.
Abdülkadir Geylani Hazretlerinin huzuruna bir tüccar geldi ve benim yanımda zekat haricinde malım var. Onu fakirlere ve miskinlere vermek istiyorum. Fakat onu kime vereceğimi bilemedim. Bana emret de onu senin istediğin kimselere vereyim dedi. Bunun üzerine Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh, onu hak edene de etmeyene de ver. Allah da sana hak ettiğin ve etmediğin ecri, sevabı versin dedi. Evet canlar, bizler her türlü ibadetimizde samimi olalım. İmanımız samimi olsun, namazımız samimi olsun, orucumuz samimi olsun, haccımız, zekatımız, sadakamız, güler yüzümüz vesaire aklınıza her ne hal gelirse samimi olsun. İşte o vakit Allahu Teala da bize hak ettiğimiz ya da etmediğimiz her türlü ödülü, mükafatı, sevabı mutlaka verecektir. Dervişin biri eski İstanbul sokaklarında sen doğru ol kem belasını bulur, sen doğru ol kem belasını bulur diye diye dolaşıyormuş. Padişah tedbili kıyafet çarşıda gezerken dervişin sözlerini duymuş, ilgisini çekmiş ve dervişe her gün sarayıma gel, seninle muhabbet ederiz demiş. Derviş ertesi gün sarayın kapısına gitmiş, padişahın karşısına çıkarılmış. Sohbet, muhabbet, zaman geçmiş. Saraydan ayrılırken padişah dervişin cebine bir altın konulmasını emretmiş. Sarayın dışında dervişi takip eden sahte derviş kılıklı biri yanına yaklaşmış. Ya arkadaş, padişah seni neden saraya davet etti, derdi neymiş diyerek sorgu suale tutmuş. Her gün bir altın aldığını da öğrenince onun yaptığı işi ben de yaparım diye düşünmüş. Sormuş, ya kardeş, her gün ben de seninle gelsem rahatsız olmazsın değil mi demiş. Belki padişah bana da bir altın verir, çoluk çocuğum nasiplenir. Derviş, padişahım kabul ederse neden olmasın, sen de gelirsin tabii demiş. Gel zaman, git zaman. Padişah her muhabbet sonrası bir ona bir öbürüne birer altın verdirir olmuş. Sahte derviş bir sabah gerçek dervişi çorba içmeye davet etmiş. Garsona da gizlice arkadaşının çorbasına bol sarımsak koymasını tembihlemiş.
Padişahımla muhabbet ederken kötü kokarım sözlerine karşılık o duruma da kendi aklınca çare de öğretmiş sahte derviş. Ağzına mendil tutarsın kardeşim demiş. O gün aynen böyle olmuş. Bizim derviş ağzını mendille örterek padişahla söyleşisini sürdürmüş. Bu arada sahte derviş fırsat bulduğunda padişahın kulağına eğilip, "Efendim, arkadaşım ağzını mendille neden kapatıyordu biliyor musunuz? Ağzınız kokuyormuş, o kokuyu duymamak için" demiş. Padişah çok sinirlenmiş, "Çağırın o dervişi" demiş. Gerçek dervişimize sarayın fırıncısına verilmek üzere bir pusula vermiş ve al bunu fırıncıya götür demiş. Pusulayı katlayıp cebine koymuş ve baş üstüne diyerek tam kapıdan çıkıp fırıncıya gidecekken sahte derviş yetişmiş. İstersen ver o pusulayı ben götüreyim fırıncıya. Belki padişah ekmek lütfetmiştir, çocuklara götürürüm. Senin ekmeğe ihtiyacın mı olur demiş. Okuması olmayan sahte derviş pusulayı fırıncıya ulaştırmış. Fırıncı kağıtta yazılan "Bunu sana getireni kızgın fırına at" emrini hemen yerine getirip sahte dervişi alev alev yanan kızgın fırına yollamış. Ertesi gün gerçek derviş yine saraya gelmiş. Padişah şaşırmış. Hayrola, sen dün fırıncıya gitmedin mi? Derviş de olanları bir bir anlatmış. Padişah dervişin kulağına eğilmiş. Sen doğru ol, kem belasını bulur. Günahlara kefarettir gönüldeki keder, niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz daha sabreyle neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Dostlar, biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince doğru olalım, dürüst olalım, samimi olalım. Rabbim bilir gerisini. Ne demiş büyükler? Kimi deryadadır damla nasip olmaz, kimi çölde gezer rahmet eksik olmaz. Allahu Teala gerçek iman sahibi bil cümle kardeşlerimizi doğruluktan ayırmak isteyen insan şeytanlara fırsat vermesin. Canlar, Rabbim bizlere de gerçek tövbeyi, gerçek teslimiyeti nasip etsin.
Ya Rabbi, bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahları affeyle. Nasuh tövbe nasip eyle. Söylediğimiz hatalı sözleri affeyle. Bir daha söyletme. Dilimizden hikmetli sözler asan eyle. Karamsarlığımızı affeyle. Gönlümüzü huzur ile doldur. İbadetsizliğimizi affeyle. Kamil iman, salih amel ihsan eyle. Rabbim, hesap günü selam verdiğin defteri sağından verilenlerden eyle bizleri. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş olmak ve dualarda unutulmamak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun dostlar.